Merhaba sevgili satranç sever arkadaşlar. Bu videomuzda satrançta temel açılış ilkeleri üzerinde duracağız. Satranç temel olarak üç bölümden oluşmaktadır. Açılış, oyun ortası ve oyun sonu. Şimdi açılışta temel ilkeleri hep birlikte görelim. Ekrandaki resimde de gördüğümüz gibi merkez kareleri ele geçirmek ve kontrol etmek lazım. Satrançta dört tane merkez kare var. E dört, E beş, D dört, D beş karelerini, e, kareleri olarak adlandırılır. Sporcu oyunun başında bu kareleri ele geçirilerek üstünlük sağlamayı amaçlar ve amaçlamalıdır. İkinci bir ilkemiz şahın güvenliğini sağlamamız lazım. Şahınızı futboldaki gibi korunması gereken bir kale gibi düşünün. Şahı ortada bırakmak çok tehlikelidir. Bu demektir ki genelde hızlı bir şekilde şah kanadına rok atmalıyız veya e, uzun taraftan da rok atabiliriz. Bir diğer ilkemiz hafif taşlarını hızlı ve etkili bir şekilde gelişmesini sağlar. Satrançta hafif taşlar olarak anlatılan taşlar atlar ve fillerdir. Bakın kırmızı renkle işaretlemişiz. Oyuncu hafif taşlarını hızlı bir şekilde oyuna sokarak oyunun egemenliğini elinde tutmaya çalışır arkadaşlar. Bir diğer ilkemiz ağır taşlarını gereğinden önce oyuna sokma. Ağır taşlardan kasıt vezirler ve kalelerdir. İyi bir neden olmadan veziri erkenden oyuna sokmamamız lazım. Çünkü değeri az olan taşlar tarafından oyunda kovalanabilir. Kaleleri de üçüncü yataydan oyuna sokmamamız lazım. Çünkü onlar da atlar ve fillerden daha değerlidir ve atlar ve filler tarafından kovalanabilir. Kaleler genelde oyuna en son girmesi gereken taşlardır. Bu resme göre mümkünse aynı taşla iki kez oynanmamalıdır açılışta. Çünkü iyi bir neden olmadıktan sonra iki kez oynamak gelişimde geriliğe sebep olur. Bakın beyaz burada e, aynı taşla iki kez oynamış ve oyuna filleri, e, vezirleri daha oyuna girmeden açılışta aynı taşla iki kez oynamak zam, tempo kaybı, hamle kaybı olarak adlandırılır. Bir diğer ilkemiz taşlarını uyumlu bir şekilde yerleştirmek lazım. Bakalım burada beyazlar atları, filleri ve piyonlarını zincir şeklinde birbirini koruyacak şekilde uyumlu bir şekilde geliştirmiştir. Ee, siyahlar da aynı şekilde merkezde E beş karesi atı oyunda, diğer atı oyunda ve atı da E beşteki piyonu korumaktadır.
Bir diğer ilkemiz, şahımızın önündeki piyonu iki kare sürerek başlayabilirsiniz. Neden? Çünkü bu merkez kareyi kontrol ediyor ve aynı anda hem vezirin çaprazı açılıyor hem de filin çaprazı oyuna giriyor. Bu hamlelerden başka da iyi hamleler var ama yeni başlayanlar için şahın önündeki piyonu iki kare sürmek iyi bir hamle sayılıyor arkadaşlar. Kenardaki piyonları iyi bir neden, neden olmadan sürmeyin. Bakın bu örnekte gösterildiği gibi siyah vezir e, hamle sırası onda olsa vezirini H beş H dört karesine getirerek e, şaha ateş ediyor. Şimdi şahın kaçacak herhangi bir yeri olup olmadığını kontrol ediyoruz. Sağına soluna veya kaçamadığını görürüz. Önüne herhangi bir taş gelemediğimizi de görürüz. Ve veziri alacak herhangi bir beyazın taşı da olmadığından dolayı bu erkenden yapılmış bir mattır. Ve kaynaklarda bu mata aptal matı veya yapan içinde aslan matı veya bazı kaynaklarda da temel mat diye gösterilir. O yüzden kenarları iyi, kenardaki piyonları iyi bir neden olmadan sürmüyoruz arkadaşlar. Burada da diğer taşların önünü engelleyecek şekilde taşlarımızı geliştirmiyoruz. Bakın örnekte beyaz e, filini D üç karesine gelerek e, bir diğer filinin önünü kapatmıştır. Buradaki fili çıkmak daha zaman, daha çok zaman harcayacak. O yüzden bir taş oyuna sokarken diğer taşların gelişimini de e, engellemeyeceğiz arkadaşlar. Satranç tahtasındaki en zayıf kareler F iki ve F yedi kareleridir. Bakın burada kırmızı renkle gösterilmiştir arkadaşlar. E, bu kareler neden zayıftır? Çünkü sadece ve sadece oyun başında şahla korunmaktadır. E, o yüzden e, bu kareleri mümkün olduğunca açılışta korumamız lazım arkadaşlar. Evet, e, satrançta e, temel açılış ilkeleri e, bunlarla sınırlı olmayıp ama en önemlileri bunlardır. E, satrancın unutulmaz ve en önemli ilkelerinden biri de yaptığımız her hamlede bir amaç olmalı arkadaşlar. Çünkü amaçlı bir hamle olmadan e, satranç oynanmamalıdır. Şimdi nasıl bizim bir amacımız varsa rakibin de amacı var. Onun da amacını bulup bir sonraki hamlemizi ona göre amaçlı oynamamız lazım. Umarım faydalı olmuştur bu dersimizde. Desteklerinizi esirgemeyiniz. Abone olarak sayfamıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Satrançla ve sağlıcakla kalın değerli arkadaşlar.